Merhabalar arkadaşlar. Bugün Bayern Münih, bizim Bayern Münih'iz. <clears throat> Neydi lan?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'ye ile maç yapacağım. Karşı takım Fenerbahçe. Biz Bayern. Zor bir maç olacağını düşünüyorum.
Ne alaka?
İşte. Buradan Fenerli arkadaşlarımıza selam yolluyorum.
Aha.
Yani sinirlenmesinler gol attım diye. Evet, Foden. Foden gidiyor.
Galatasaraylılara da ve Beşiktaşlılara da selam veriyorum.
Foden vuruyor direkt. O zaman vuruyor direkt. Lionel Messi vuruyor. Lionel Messi'nin golü. Messi. Is Messi Ronaldo. Messi, Messi, Messi. Bir tane daha vuruyor savunma oyuncusu. Abla yapma. Oğlum, paket nerede? Evet. Hı? Tak onu. Evet, Phil Foden. Diyor. Son. O da var. Lionel Messi. Messi. Yunus. Kylian Mbappe. Mbappe sert bir şut. Dışarı gidiyor. Mbappe'nin şutu. Dışarı giden top. Çok yanlış bir şut. Djaku. Ozabal vurdu. Mert Müldür gibi vuruyor ama dışarı gidiyor. Alex Djaku. Taha Amrabat. Kylian Mbappe. Mbappe. Lionel Messi. Messi vuruyor, gol. Messi'nin golü. Messi gol. Messi, Messi. Is Messi. Messi'nin golü. Messi gene bir gol atıp takımını 2-0 öne geçiriyor. Amrabat. Odabal. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno. Bruno Fernandes. Vuracaktı ki vuramadı. Foden. Verdi pasını Bruno'ya. Bruno. Bruno. Bruno Fernandes vuruyor, atamıyor. Dominik Livakovic. Efendim. Oyun oynuyor. Elif Kovacic.
Mine.
Ceyhun bak bakayım bu adam kim lan?
Arka.
Kim bu?
Arka.
Ne var bunun ayağında?
Video çekiyor.
Ayakkabısına bak bunun.
Ayağımda video çekiyor.
Hı?
YouTube'a video çekiyor.
YouTube'a video çekiyor.
Nasıl video çekiyorsunuz lan?
Ya işte
Benim kanalıma.
Sessiz.
Nereye çekiyorsunuz?
YouTube'a.
YouTube'a.
Evet.
Bunu çekebiliyor musun?
Evet, Piliç Foden vuruyor dışarı. Dominik Livakovic. Samet Akaydın. Evet, Fred. Fred aldı. Oğuz Aydın. Oğuz Edin Dzeko. Dzeko. Dzeko Amrabat aldı. Amrabat'tan aldı Gimenez. Gimenez oradan verdi pasını. Otabala. Otabal. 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 Otabal mükemmel orta. Lionel Messi vuracaktı ki vuramıyor. Çok kötü bir.
Oğlum Lionel mı Lionel mi?
Ya Lionel Messi işte. Lionel Messi, Mert Müldür. Mert Müldür. <clears throat> Soyan yani Amrabat. Ozabal. Lionel Messi Messi. Samet Akaydın, Mert Müldür. Dusan Tadic. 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 Kylian Mbappe aldı. Mbappe Dzeko'yu geçti. Mbappe, Mbappe şimdi vuruyor. Mbappe'nin berbat şutu. Berbat bir şut. Berbat bir şut. Edin Dzeko, Fred. İlk yarı bitiyor 2-0. Fenerbahçe taraftarlar biraz üzgün diyor kendilerini ilk yarı. İlk yarı böyle yaptılarsa diyorlar ki Fenerliler biz ne yaparlar? İkinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarı Edin Dzeko'nun Alex Dzeko. Edin Dzeko. Sen Maximin. Donduraman. Mbappe Odibal.
Ani bir şekilde Bruno. Bruno'nun kötü şutu. Şuraya çeksene. Evet, Dominik Livakovic. Alexander Djiku. Dominik Livakovic. Dusan Tadic. Lionel Messi. Fred. Messi. Messi döndü. Messi. Oradan Messi, Messi, Messi. Biz Messi, Messi. Messi vurdu.
Ve gol.
Gol. Messi. Messi. Is Messi. Messi'nin golü. Messi. Efsane bir gol. Burada Ronaldo golü. Mikel Oyarzabal. Djiku. Felix Foden. Foden. Foden gidiyor. Foden. Foden. Oradan orta açmayı düşündü. Sona verdi. Son şimdi ortayı açacak. Sonun ortası mükemmel Oyarzabal. Tam rövaşatalık şut ama kafa vuruyor. Rövaşata vursaydı gol alırdı. Ama Felix Kotiafic. Sen Maximin. Kylian Mbappe. Son. Mikel Oyarzabal. Lionel Messi. Messi. Messi şimdi orta açacak. Messi'ni. Messi ortaya açtı Messi. Bruno Fernandes kafa. Gol. Bruno Fernandes'in golü. Bruno Fernandes. Bruno.
<laughs>
Bruno Fernandes mükemmel bir gol kafayla.
Fernandes'in galiba burnu çok büyük yani böyle.
Alexander Djiku. Djiku, Felix Kovacic. Alexandro Leza. Lionel Messi bir kez daha geldi. Sona verdi. Son. Son bir kez daha orta. Sonun ortası Mikel Oyarzabal. Felix Foden vuruyor dışarı.
Dominik Livakovic, Samet Akaydın. Mert Müldür. Son. Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal vuruyor. Gol! Gol, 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 gol. Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal. Maçın bitmesine saniyeler kala gol atıyor Mikel Oyarzabal. Mükemmel bir şut. Efsane bir gol. Daha iyi bir gol yok bundan. Phil Foden. Foden. Kylian Mbappe. Mbappe. Oyarzabal. Mikel Oyarzabal vuruyor. Berbat bir şut. Ve
Maç bitiyor.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hadi.